Çıkarma ya. Kimse sana kızmıyor, sen kendine kızıyorsun.
Bizim takım neresi?
Bizim takım bura işte.
4 kişi miyiz?
Hı hı.
Geriye kalan?
Geriye kalan Sidar geliyor. Yine geç kaldı eşek.
Kaleci de geç getiriyor amına.
Ha, kaleci geldi. Sorma sahip, niye geç kaldınız?
Bak benim kuzenlerim vardı. Hangi yetiştim hatta onlar da yolda maç izlemeye geliyorlar. Ben koşarak geldim.
Eldiven yok mu? Gerek var mı?
Maça zor yetiştim zaten, eldiven yok.
Yarrağı yedik. <laughs> Ben de sola kay. Dön Melik, dön. Geldim. Aferin. Aferin. Ben de. Ön direk bende, hızlı buraya gel. Helal lan. Aferin Sadık. Ha!
Bak varken arkada adam var, dikkat edin. Vur vur vur.
Ah be. Güzel güzel, bir şey olmaz. Ah. Sizler top işte.
Hadi hadi ayak.
Geldim.
Çok iyi. Benim hatam.
Bir şey olmaz.
Kapat önünü, önünü kapat. Hadi be.
Geldim. Güzel güzel. İlk kontrolden kaybettin. Ceza sahasına girmiyorlar. Lan! Güzel güzel devam. Gerini oyna hızlı. Ver kaç, ver kaç. Hadi beyler kazanırız.
Ben çıkınca iyi.
Hızlı. Senlik hiçbir şey yok, kalk.
Bravo be.
Süpersin lan. Ben de varım, sakin vurma. Ben de geldim. Lan. Sidar ben de geldim Sidar. Sidar sakin. Ben de sağın. Aferin. Helal.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Önemli değil. Kaç. Kanka beklemeyin ya.
Bravo Arkay. Arkay sende. Bravo kale.
Beyler iyiyiz. Hatalara rağmen böyle bak. Hata yapmamıza rağmen böyleyse kazanırız biz. Hadi.
Abi güzel. Ya. Orta sahadan bir sonra yardım etse ya.
Kanka 3 kişi etrafımda nasıl çekeyim? Lan. Mete. Sen de bırakma. Aferin.
Sen de. Bravo kale.
Ah be. Gerin boş. Bas.
Çok iyi be. Bravo Ali.
Bir şey olmaz.
Kanka hadi konuşma.
Tamam sorun yok hadi. Daha maç bitmedi.
Hata olur. Lan kimse yok mu?
Çok iyi Ali, çok iyi. Kullan kullan.
Arka bomboş, arka bomboş. Git git git.
Kanka keşke defansı bir bırakmasaydın.
Ali düş.
Gelmiyor sana, sakin ol. Beyler hadi son 5 dakika herkes savaşsın. Cem sende.
Diğer taraf, diğer taraf.
Lan Cem.
Yeter ama ya.
Yakın aldırma.
Gol gol gol. Gol içten. Ben de geldim. Kanacak değiliz de. Heyecan olsun. Hadi. Hızlı kullan.
Çıkarsa patlarım. Hadi be.
Onu da atamazsa. <laughs> Cem bilerek vurmadın değil mi?
Ben direğe vururum.
<laughs> Geri istesi der. Lan Messi. Lan. Kale sende.
Geldi.
Vay omuzuna.
Çıkar çıkar.
Biz faul değil dedik mi?
Oğlum ne yapıyorsun?
Geldi arkanda.
Arkandayım arkan. Sider. Çıkarma ya. Kimse sana kızmıyor, sen kendine kızıyorsun.
Araya.
Of ya. Bende, arkası bende.
Pardon ya.